Merhaba sevgili dostlar, ben Onder Karakis, yeni videoyla daha karşınızdayım. Sana diyorum, sana, bana bak dermiş. <laughs> Evet sevgili dostlar, bugünkü videomuzda güzel bir egzersiz yapacağız. Bu egzersizimizin bugünkü konusu diz kapakları. Diz kapağı, diz pozisyonları. Diz kapağının diz pozisyonlarını ortadan kaldırma, diz kapağının pozisyonunu güçlendirme, o bölgedeki lokal kasları güçlendirme, stabilizasyon yapma ve bunun gibi şeyler. Daha başka şeyler var da şu anda aklıma gelmiyor. <laughs> Evet sevgili dostlar, diz kapakları bildiğiniz üzere patella dediğimiz, anatomik olarak patella dediğimiz ciddi bir yapıya sahip ve diz patellanın olduğu bölgede çok fazla bir yapı var. İşte menisküsler var, o bölgede eklemler var, eklem sıvıları var falan filan. İşte çok fazla hareket yapmamıza sebep oluyor. Vücudumuzun tüm ağırlığını, tüm yükünü alan bölgelerden bir tanesi. Spor yaparken, işte bunun yanı sıra işte yolda yürürken, merdiven çıkarken bu bölgeler en fazla bizlere yardımcı oluyor. Bu bölgelerin hasarlanması, işte diz kapağının hasarlanması, menisküsün hasarlanması, diz bölgesinin hasarlanması bizlerde ciddi problemlere sebep olabiliyor. Bundan dolayı dizlerimize iyi bakmamız lazım. Onları her gün sevmemiz lazım. Ona dememiz lazım ki menisküsçüğüm, patellacığım, seni seviyorum. Bana hizmet ediyorsun. Eğer sen hizmet etmeseydin halimiz niceydi dememiz lazım. Öyle değil mi? Eğer amortisör dediğimiz menisküsler bize hizmet etmeseydi, kendi kafasına göre çalsaydı, oynasaydı, o zaman siz yukarı çıkarken o aşağı inerdi. Siz aşağı inerken o yukarı çıkardı. Ondan dolayı sıkıntılı durumlar ortaya çıkarabilirdi sevgili dostlar. Tabii işin biraz şakasına kaçıyoruz. Ne yapacağız bugün? Diz kapağı, diz pozisyonunu önleyecek, yani diz kapağının yerinden çıkmasını, diz kapağının yerini sağlamlaştıracak egzersizler göstereceğiz. Ve siz de eğer diz kapağı kayması, diz kapağının yukarıya doğru çıkması, bunun yanı sıra işte diz kapağı blokajları, diz kapağı diz pozisyonu, dislokasyonu gibi durumlar yaşıyorsanız bu egzersizleri yaparak diz kapağınızı güçlendireceksiniz, o bölgeyi güçlendireceksiniz. Artık daha sağlıklı, daha stabil bir dize sahip olacaksınız bizim sayemizde dermişim. Kendi sayenizde, kendi aklınız sayesinde illaki siz bir videoya ulaşmak için hangi durumlardan geçtiniz bilmiyorum. Bundan dolayı hangi ağrıları yaşadınız, bundan dolayı kendinizi bir alkışlayın. Çünkü doğru yerdesiniz. <laughs> Neyse sevgili dostlar, lafı da fazla uzatmadan ne yapalım? Egzersizlerimize geçelim.
Düzgün bir yerde oturuyorum. Örnek veriyorum, bu diz kapağımda problem olsun. Bu ayağımda. Ne yapmamız lazım? Şimdi onu öncelikli olarak göstermeye çalışalım. Şimdi ayağımızı kendimize doğru çekiyoruz ve indiriyoruz. Öncelikli olarak alıştırmalar yapıyoruz ki o bölgeyi biraz ısıtalım, o bölgeye biraz şans verelim, o bölgeyi biraz dinlendirelim ve sonrasında da zorlama hakkımız olsun. Kaldırdık biraz, indirdik, kaldırdık biraz, indirdik, kaldırdık biraz, indirdik. Şimdi kaldırıp yeterli derecede kaldırıp indirdikten sonra kaldırıyoruz. Bundan sonra bir daha indirmiyoruz diyormuşum. Şaka yaptım. <laughs> Bakalım inşallah bu arada kameramız kayıt oluyordur. Şimdi ne yaptık? Kaldırdık sevgili dostlar. Kaldırdıktan sonra kendimize doğru çekiyoruz. Şu ayağımızı kendimize doğru şu şekilde yani. Hadi bakalım gel. Ayağımızı ne yaptık? Kendimize doğru çektik. Ve bu çektiğimiz bölgede belli bir zaman sabit tutuyoruz. Yaklaşık bir 5-6 saniye sabit tutuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ben bunu oturarak yapıyorum. Siz bunu yatarken de yapabilirsiniz. Otururken de yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ne yaptık? Ayağımı kendime doğru çektim. Ne yapıyorum? Öncelikli olarak öne götürdüm ayağımı. Bekliyorum. Şurada bir gerginlik hissediyorum. Diz kapağımda bir gerginlik hissettim. Yani tamamen diz kapağını stabilize etmeye yönelik. Bunun yanı sıra işte oradaki şeyi sağlamaya yönelik, oradaki o pozisyonunu sağlamaya yönelik egzersizler yapıyoruz. Ne yaptık? Şu şekilde öne doğru ittirdik. Sonrasında ne yaptık? Kendimize doğru çekiyoruz. Çektik, çekebildiğimiz kadar 1, 2, 3, 4, 5 ve bıraktık. Ne yapıyoruz tekrardan? Kaldırdık ayağımızı, öncelikli olarak aşağı doğru bastırdık. Sonrasında geriye doğru çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Amaç buradaki kasları güçlendirmek. Bu diz kapağının pozisyonunu sağlama almak. Bazı durumlarda da mesela şuradaki kaslar, quadriceps kasları kasıldığı zaman ya da fonksiyonunu yitirmeye başladığı zaman, hasarlandığı zaman, kontraktür olduğu zaman şu şekilde şu diz kapağını patella yukarıya doğru çekebiliyor ve sizin hareketlerinizi bloke edebiliyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yaptık? Ayağımızı kendimize doğru çektik ve şimdi öncelikli olarak dik çekmiştik sevgili dostlar şu şekilde. Şimdi biraz içeriye doğru yatırıp ondan sonra geriye doğru çekiyoruz. Yani ne yaptık? Şu anda ayağım normal. Dik bir şekilde biraz kaldırdım. Şimdi ayağım normal dik bir şekilde. Şimdi içeriye doğru yatırıp kendime doğru çekiyorum. Çektim, çekebildiğim kadar şu şekilde çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve rahat bıraktım.
Bekliyorum biraz. Ayağımı dinlendiriyorum. Seviyorum diz kapağım. Benim sevgili diz kapağım diye ona sevgi bildirimlerimi iletiyorum o şekilde. <laughs> Çektim ayağımı kendime doğru. İçeriye döndürdüm ve geriye doğru çektim. 1, 2, 3, 4, 5 ve bıraktım. Ne yaptık ilk etapta? Düz bir şekilde kendimize doğru çektik. Sonrasında öne doğru kendimize çektik. Geriye doğru çektik. 1. Öne doğru çektik. 2. İçeriye doğru yatırdık. Kendimize doğru çektik. 3 ve bunu yaptıktan sonra dışarıya doğru ve yine kendimize doğru çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 ve bıraktık. Ne yapıyoruz şimdi? Tekrar ayağımızı çektik. Dışarıya doğru açtık. Kendimize doğru çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şurada şunu söylemek istiyorum. Eğer diz bölgelerinizin yapısı güçlü değilse bu hareketleri yaptıktan sonra çok fazla yorgunluk hissedebilirsiniz. Hareketleri yaparken böyle bir titreme hissedebilirsiniz. Bundan dolayı bu o bölgenizin güçsüz olduğuna işaret ediyor. O bölgenizde işte güçlendirmeniz gerekiyor. Zamanla güçlendirdikçe zaten bu hareketleri de yaptıkça o bölgenin daha stabil olduğunu, daha güçlü olduğunu ve bundan sonra üstünden tır bile geçse diz kapağınızın pozisyonunu bozamazsınız demek sevgili dostlar. Ayağımızın parmak uçlarını duvara doğru yasladık. Yine sandalyede oturuyoruz ve sandalyede oturduktan sonra ne yapıyoruz? Bu sefer ayağımıza şeyi ittireceğiz ve buradaki kasları gereceğiz. Yani şu şekilde ittiriyoruz kendimizi. Hatta bir sandalye bulun, geriye hareket etmeyen, benim gibi böyle bir hareket eden sandalye bulsanız egzersizin hiçbir faydasını görmezsiniz sevgili dostlar. Bundan dolayı ne yapıyoruz? Şu şekilde parmak uçlarımızı duvara doğru dayadık. Şu şekilde geriye doğru bastırıyoruz ve diz kapağımızdaki tansiyonu artırıyoruz. Yani o bölgenin güçlenmesini sağlıyoruz sevgili dostlar. O bölgedeki titreşimi artırıyoruz. Bu hareketle o bölgedeki vibrasyonu artırıyoruz ve o bölgenin güçlenmesini, o bölgedeki hücrelerin yenilenmesini, güçlenmesini sağlıyoruz. Ne yaptık? Şu şekilde parmak uçlarımıza bastırarak o bölgedeki gerginliği arttırdık ve rahat bıraktık. Bastırıyoruz ve 20 saniye tutuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve rahat bıraktık. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dedik ve bıraktık. Tabi bu süreçte kimse de bana şunu söylemiyor. 20 saniye dedi, niye 10 saniye yaptın diye. Ben de bilmiyorum neden öyle yaptığımı. Arada böyle şeyler yapabilirim sevgili dostlar. <laughs> Şimdi diğer uygulamamıza gelecek olursak ayakta yapacağız bu pozisyonu. Yine aynı şekilde diz kapağındaki o tansiyonu arttırmaya yönelik. Ne yapıyoruz? Şöyle ellerimizi bağladık. İyi, dikkatli bir pozisyon alıyoruz. Dizlerimizi şöyle birleştirdik. Aşağı doğru kaydırıyoruz. Kaydırdık, kaydırdık, kaydırdık ve bıraktık.
Aşağı doğru iniyoruz, dizlerimizi kırıyoruz. Hatta gözükmüyor herhalde tam olarak. Beni görmeseniz de sıkıntı yok. Egzersizi görmeniz yeterli. Bu şekilde dizlerim gözüküyor galiba şu anda. Hafiften aşağı doğru iniyoruz ve rahat bıraktık. Aşağı doğru iniyoruz ve rahat bıraktık. Hafiften aşağı doğru indik. Dizlerimizi öne doğru kırdık ve bıraktık. Şimdi bunu yaptıktan sonra 20'ye kadar saymamız gerekiyor. Öne doğru gittik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve normale döndük sevgili dostlar. Tekrardan öne doğru gittik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yandan gönderi göstereyim de ayıp olmasın. Tekrar ne yaptık? Öne gittik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve bunu yaptıktan sonra diğer bir uygulamamız olan aynı pozisyonda bu sefer parmak uçlarımıza doğru biraz kalkmaya çalışacağız. Yani hatta yandan göstereyim, biraz daha iyi olabilir. Bu şekilde duruyoruz. İndirdik ve parmak uçlarımıza doğru yükleniyoruz. Hatta duvardan destek alabilirsiniz düşmemek adına. O bölgedeki tansiyonu tamamen arttırmaya çalışıyoruz. Ne yaptık? Ayaklarımızı birleştirdik hafiften. Öne doğru gittik, sanki Michael Jackson gibi. Böyle yapıyoruz. <laughs> Ne yaptık? Ayaklarımızı birleştirdik. Aşağı doğru gittik. Dizlerimizi biraz öne kırdık. Diz tabanlarımızı, parmaklarımızı uçlarına doğru yükseldik. 20 saniye bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar yapıyorum. Ayaklarımızı birleştirdik. Öne doğru gittik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne yaptık şimdi? Şu şekilde. Demin ikisini birlikte kaldırmıştık. Şimdi birini kaldırıyoruz. Şu şekilde sanki hafiften aerobik yapar gibi, egzersiz yapar gibi şu şekilde yavaş yavaş bunun devamında akabinde bunu yapıyoruz. Yaklaşık 1 dakika. Bunu yaptıktan sonra sevgili dostlar, hangi tarafta probleminiz var? Örnek veriyorum, sol ayağınızda probleminiz var. Elinizi şu şekilde yaptınız, birbirine bağladınız. Ayağınızı öne doğru aldınız. Oradaki yine tansiyonu yükseltmeye yönelik bir hareket yapıyoruz. Şu şekilde ayağımızı öne doğru kırıyoruz. Diğer ayağımız da havada. Benim sol ayağımda problem olduğu için ben sol ayağımın üzerinde yapıyorum. Eğer sizin probleminiz sağ ayağınızdaysa sağ ayağınızın üzerinde yapabilirsiniz. Yani şu şekilde. Şu şekilde. Ne yaptım? Öne doğru gittim. Sonrasında ne yaptım? Sol ayağımın Sağ ayağımı öne aldım. Sol ayağımda problem var. Sol ayağımın üzerine gidiyorum. Şu şekilde öne doğru bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok güzel bir egzersiz. Oradaki, yani buradaki tansiyonu tamamen artırıyor. Bunu kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Yani şu ve bu hareket gerçekten çok etkili bir egzersiz. Tekrardan yapıyorum. Ne yaptım? Sevgili dostlar, şu sağ ayağımı önüme aldım. Hafiften aşağı doğru eğiliyorum. Hatta gücünüz varsa da şu şekilde ayağınızı biraz kaldırmaya deneyin. Yani şu şekilde sağ ayağınızı öne aldınız. Sol ayağınızı önüne doğru eğdiniz. Hatta ayağınızı da şu anda gördüğünüz gibi şu şeyi sol ayağın parmaklarının üzerine doğru kalkmaya çalışıyorum. Sağ ayakta göstereyim bunu. Sol ayağımı önüme aldım. Tabi duvardan da destek alıyorum. Sol ayağımı önüme aldım. Sağ ayağımı kırdım ve yukarıya doğru kalkmaya çalışıyorum. Yukarıya doğru kalkmaya çalışıyorum ve ona doğru sayıyorum. Ona kadar sayıyorum. Sonrasında da ne yapıyorum? Yoruluyorum biraz. Evet sevgili dostlar, bugünkü uygulamamız bu şekildeydi. Yani diz kapağına daha fazla yöneldik bugün. O diz kapağındaki tansiyonu arttırmaya yönelik çalışmalar yaptık. Diz kapağının bulunduğu pozisyonu güçlendirmek için, çevresel kasları güçlendirmek için, menisküsü güçlendirmek için, diz bölgesini güçlendirmek için hareketler, egzersizler yaptık. Bu hareketler, egzersizler ile siz de sağlam bir dize sahip olabilirsiniz. Bu egzersizleri yaptıktan sonra diz bölgenizde güçlenmeler hissedeceksiniz. Kaslar güçlenecek ve diz bölgenizdeki tansiyonu artırıp stabilizasyonu arttıracaksınız. Oradaki koordinasyonu, o yapının içerisindeki koordinasyonu arttıracaksınız. Ve bu hareketle o bölgede bir titreşim, vibrasyon meydana getireceksiniz. Bildiğiniz üzere hücreler iç enerjiyle yaşıyorlar. Atom da titreşimlerden oluşuyor, bir enerjiden oluşuyor. O bölgede enerjiyi yükseltmeniz demek, o bölgenin iyileşmesini hızlandırmanız demek sevgili dostlar. Dediğim gibi harekette bereket vardır demiş atalarımız. Öyleyse tabii. Öyleyse yani, laf öyleyse yani. <laughs> Harekette bereket vardır diye öyle bir atasözü vardı diye biliyorum ben. Neyse, bugünkü videomuz da bu şekilde de umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Sizlere %1 bile faydam olduysa ne mutlu bana. İnşallah fayda sağlarsınız ve fayda görürsünüz ve bana teşekkür edersiniz. Ben de sizlerden teşekkür babında enerjisel olarak bonuslar kazanırım sevgili dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yine çekmemizi istediğiniz videolar varsa YouTube üzerinden videoların altına yazabilirsiniz. Mail atabilirsiniz. Ve o Çekmenizi istediğiniz videoları değerlendirir. Onlara yönelik videolar hazırlarız. Sağlıcakla ve mutlu kalın. Görüşmek üzere.